Ekin Chips ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. Geçtiğimiz hafta duyurduğumuz gibi Bellona yepyeni iki katlı büyük bir mağazaya taşınma kararı aldı. Bu kararla birlikte showroom'da yer alan ürünlerin tamamında etiketin yarısına satış yaparak mobilya ihtiyacı olanlara büyük bir sürpriz yaptı. Şimdi Bellona Londra şubelerinin yöneticisi Serap Yumak'la birlikte showroom'u gezdik ve yarı fiyatına alabileceğiniz ürünleri sorduk.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, geçen hafta bahsettiğim gibi e, mağazadaki ürünlerde yüzde elli indirim var demiştik. Ee, bugün burada o ürünlerden birkaç tanesini göstermek istiyorum. Karla koltuk takımlarındayız. Kanepe modeli mağazada görüldüğü gibi üç iki bir hali yüzde elli indirimli olan ürünlerden bir tanesi. Sehpa ve halı tamamlayıcı ürünler de tabii dahil olabilir. Bunları da ekleyebiliriz istersek. Ee, hemen devam ediyoruz. Orlando masa sandalyemiz var. Orlando yine e, Zigon köşe sehpası, bunun orta sehpası da var, koltuk takımı da var. İsteğe göre sipariş edilebiliyor. Mağazada içerisindeki ürünlerimize yüzde elli demiştik. Şu an Mavenna köşenin önündeyiz. Yatak oluyor, yerden yüksek. Bir tarafı da sandıktır bu köşe takımımızın. E, bu da yine aynı şekilde yüzde elli indirimli olan ürünlerin içerisindedir. Hemen devam ediyoruz. Burada da Ornella e, koltuk takımımız var. Yine e, üç iki bir haliyle. Bu çok modern bir ürün aslında, çok beğenilen bir üründür. E, kolları bu şekilde yana yatıyor. Hemen şöyle bir gösterebilirim. Bu şekilde büyüyor. Arkalar yine ar- arka tarafa yatıyor. Daha e, yatak alanı bu şekilde oluyor bu koltuğun. Hani altında sandık veya e, eski böyle kanepe tarzı klik şeklinde yatak olmuyor bu. Bu biraz daha modern e, bir ürünümüz. Yine yerden yüksek. Tamamlayıcı berjeri var burada, halısı. Sehpanı, sehpayı değiştirebiliriz. Sehpaya takılmayalım lütfen. Hemen burada birisi koltuk takımımız var. üç iki hali var burada. Ama tabii müşterimiz isterse berjer dahil edebilir. Çünkü berjerlerimiz, e, birçok berjerimiz var e, stoklarımızda. Kesinlikle kırlent desenine uyabilir veya sade isteyebilirler. Yine bu şekilde yatak oluyor. Üçlüsü de ikilisi de. Fiyatlarımız üzerindedir zaten. Üzerindeki fiyatlardan yüzde elli, elli indirim diyoruz. Fiyatları ben direkt vermiyorum ama zaten belli burada. E, müşterimiz geldiği zaman kendisi de aşağı yukarı tahmin edebiliyor ne kadar olduğunu. Devam edelim. Allegro yatak oda takımımız var burada. Çok beğenilen bir ürün aslında. Renkleri bu iki bin yirmi yılının sonunda çıkan modellerden bir tanesi. Ee, çok güzel renkleriyle bu, bu takımın e, full konsept yatak odası, yemek odası, koltuk takımı, çocuk odası dahil bütün ürünleri mevcut. Mağazamızdaki sergili olan full set üç bin beş yüz yirmi üç pound. Bunda da yüzde elli, elli indirimimiz var. Bir tane fiyat vermiş oldum bu arada. Ee, burada Orlando takımımız var.
Ee, bu takım da yine bu şekilde full set görüldüğü gibi mağazadan veriyoruz. Ürünlerimizin hepsi sağlam, kesinlikle e, herhangi bir hatası yok. Ama örneğin bir tane çiziği vardır bir yerde. Onu e, fabrikadan isteyebiliriz. Onda sorun yoktur kesinlikle. E, müşterimize hatalı e, ürün yeni diye veya display olsa bile hatalı ürün vermiyoruz. Devam edelim. Burada Vitella koltuk takımımız var. Çok beğenilen, çok satılan bir ürün bu. E, maalesef bunu da yüz elliye vereceğiz. <laughs> Çok güzel bir ürün. Bunu da aynı şekilde yüz elli veriyoruz. Güzel sürprizlerimiz var demiştik. Bunları yapmamızın sebebi yine söyleyelim. Kesinlikle bir yere gitmemiz değil. Daha güzel ve büyük bir mağazaya e, taşınabiliriz diyelim. Birçok üründe yüzde elli indirim var mağazamızda. Bu şekilde e, aşağı doğru gelirsek hemen bunlardan da bahsedelim. Venti masa sandalyemiz var burada. Yine aynı şekilde e, bin dokuz yüz doksan beş, onun da fiyatı dokuz yüz doksan beş yine yüzde elli indirimli. Hemen tekrar aşağı doğru gelelim. Burada ayrıyeten bir masa sandalyemiz var. Koltuk takımlarımız, yatak odaları, sadece masa sandalye de alabilirler veya bir sehpa da alabilirler. Yani ne ihtiyaçları varsa müşterilerimizin e, onlardan alabilirler. Bu indirimi kesinlikle kaçırmasınlar. Normalde yüzde ellinin pek yapamıyoruz zaten. E, indirimlerimizi biliyorsunuz yüzde yirmi beş veya yüzde otuz gibi indirimler yapıyoruz. E, ama mağazadan olduğu için bu şekilde açık teşhir, teşhir ürün e, olduğundan yüzde elli indirim veriyoruz. E, yoksa herhangi bir ürünlerde e, hata veya sorun tabii ki yok. Müşterimiz gördüğü şekilde mağazaya gelip bakması gerekiyor almadan önce. Telefon veya internet üzerinden sipariş alamıyoruz maalesef. Gözleriyle görmeleri lazım. Çünkü resimlerde bazen e, farklı çıkabiliyor. E, resimlerde güzel görünmeyebiliyor. E, ama canlıyken daha güzel görünüyor. Hemen burada Lady yatak odası takımımız var. Yine çok beğenilen bir ürün. Son zamanlarda yeni çıkan ürünlerden bir tanesiydi. Beyaz ürün. E, be-, beyaz çok, çok nadir üretiyoruz bu ara. iki bin dokuz yüz elli üç pound'dan yine yüzde elli indirimle gördüğümüz gibi pufumuz dahil. Orada küçük güzel küçük pembe pufumuz var. E, o dahil bu şekilde komple set olarak çocuk odası. Bunu şöyle bir iki yaşlarında alıp on on iki yaşa kadar rahatlıkla kullanabilirler. Tabii o yaştan sonra biraz çok fazla pembe oluyor ama bir on senelik bir ürün diyelim. Kesinlikle kullanabilirler uzun yıllarca. Tekrar burada böyle bir Vitella konseptimiz var. Görüldüğü gibi masa sandalyesi var, e, dressuar dediğimiz bu e, hol tarafına koyulan üzerine televizyon veya e, mektuplar, zarflar, anahtar çekmecesine atabildiğimiz bir dressuarımız var orada. E, yine koltuk takımımız, Vitella Plasma T V'miz de burada. Tabii müşterimiz isterse bunu compact T V'de yapabiliriz. Arkasını böyle büyük bir şekilde, raflı bir şekilde. Onu da ekstradan sipariş verebiliriz. Onda sorun yok. Ürünlerimizin hepsi devam ediyor. Müşteri isterse artı bir ürün sipariş verebiliriz. Koltuk takımını alır, sehpasını ister, sipariş verebiliriz. Veya halısını ister. Hiç sorun değil. Onların müşterimizin istediği gibi yapabiliyoruz. Burada bir yatak odamız var. Ee, Venti.
Yine iki bin yirmi modellerden bir tanesi. Bu ürün e, iki bin yirmi yılında çıktı ve çok beğenildi. Ben bundan stok da getirmiştim. E, stok çok beğenilmişti. Müşteriler e, gelip alıp hemen teslimat yapabiliyorlardı. Çünkü zaman zaman stok getiriyoruz biliyorsunuz en çok beğenilen modelleri ki hemen teslimat yapabilelim. Her şeyi yapamıyoruz tabii çünkü çok fazla ürünümüz var. Ama mümkün olduğu kadar beğenilen ürünleri stok yapıyoruz. Mavenna yatak oda takımımız var. Yine aynı şekilde renklerle hem modern, çok fazla klasik değil ama modern çizgileriyle çok beğenilen bir ürün bu da. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Müşterimiz yalnız şöyle bir şey daha ekleyelim. Mağazadan beğendikleri takdirde, bu ürünlerden bir tane seçtikleri takdirde hemen teslimat yapacak şekilde satışını yapıyoruz. Örneğin bu ürünü buradan beğendiler. En fazla bir hafta içerisinde teslimatı yapmamız gerekiyor. Eğer bir haftadan fazla dilerlerse depoda beklet-, bekletemiyoruz maalesef bu aralar. E, sipariş verebiliriz. Sipariş verdiğimiz zaman da iki üç ay içerisinde zaten fabrikadan geliyor. Çünkü bazen ev hazır olmuyor müşterinin evi. Dekor yapmak istiyor veya kendi yatak odası vardır onu satmak istiyor, odadan çıkartmak istiyor. Öyle olduğu zaman maalesef bekletemiyoruz. Hemen teslimat yapmamız lazım. Çünkü e, mağazamızın dekoruyla, e, yeni ürünleriyle ilgileneceğiz. Bundan dolayı böyle bir yüzde elli indirim veriyoruz. Her zaman bu fırsat ele geçmez. E, zaman zaman tadilat yapıyoruz biz biliyorsunuz. E, Sevgin Bey de çok iyi bilir. iki bin on dokuzda Lewisham mağazamızı tamir ettik. iki bin yirmide Enfield mağazamızı tamir ettik. iki bin yirmide daha da güzel bir mağazayı e, açmayı planlıyoruz. O yüzden e, sürekli böyle güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bakalım e, müşterilere diyeceğimiz şudur. Haftaya da baza başlıklardan bahsedeceğiz. Onlarda da indirimler olacak.